Arkadaşlar ben Albahan. Bugün ne oynayabiliriz gene size ezbere biliyorsunuz artık be ya. Ee, on beş tatildeyiz bugün cumartesi. P D iki oynayacağız gene. Aşık oldum ben bu P D ikiye. Of. Hilesi yok. Hile yok bu sefer, vallahi hile yok. Hile yok zaten, oyunda hile yok. PlayStation üç olduğu için hile atamıyoruz. Inventory'ne gelmiş. Ok diyelim bakalım. Maske. E. Oo, oo. Stok sıfır ama. Dur lan, bizde var ama. Hop burada. Heh. on bin yedi yüz elli lira demiş. Alalım. Bunu al. Tamam. Oo, güzelmiş beyler bu. Şuralarda bulunacak mı hiç? Hadi. O ne? Bu ne? Bu neymiş? Kolaysa elli bin lira verir zaten. Bakayım. Susun iki dakika. Ya kolay değil mi o? Kolaydır inşallah da bilmem yani tam. Çık, ben orayı istemem. Hayır, orası da uzak. Uzakta almayın, arabanız bozuluyor. Orayı da istemem. Inventory değil. Hah, burası olur ama. Geçen günkü bölüm gibi, geçen bölümkü gibi yapmayacağım. Bu sefer öyle güzel oynayacağız. İnşallah. İnşallah güzel oynarız. Bir de T kırkın böyle görüntü ayarları, videonun görüntü ayarını nasıl yapabiliriz? Hep parlak bu. Ready, hazırız. Sıkı bir gene geçiyorum. Azıcık kısayım. Hayır, azıcık açayım tabi. Balıklama mı girsek diyorum. Selamun aleyküm dayı, ne haber? Masum masum giriyorsun içeriye değil mi? Yürümezsen ağzına sıçarım çünkü. Aferin abicime. Oo, bu maske mükemmel beyler. Bu maskeyi öneririm. Bir adam görmesin de. Geçen bölümde ben burada kelepçelendim. Sinir oldum amına kodum şeyine.
Polis var mı? İyi var, yok. Oo. Ah, amcam var orada. Bir tane amca vardı. Geçti o. Burada kamera var mı? Yok, iyiymiş. Polis olma olasılığı var ama. Beyler içeri sızdım. Ananın amına sokayım. Ananın amına sokayım. Ablayı yakalayın, ablayı, ablayı, ablayı. Abla, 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 abla. Ablam, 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 dur, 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 dur. Seni döverim bak karı. Son anda yakaladım.
Relax and stay put.
Sen neden o düğmeye bastın? Sen neden o düğmeye bastın? Hadi bak, acıdım sana bu sefer. Para. Burada az para çıkarsa seni öldürürüm. Tamam, ballısın. Polis geliyor. İn lan aşağı. Oo, burada bu ablalardan da var. Abla seni öldürmek istiyorum ama çocuğum vardır ya. Ah be, bu sefer kasa çıkmadı. Bir, bir tane mi? Sikerim ha. Hadi bakayım, güvenlikçi çıkmadı mı? Ben çıkartırım onu.
All you down.
Allah. Sağlam çatışma çıktı beyler bize de. Ananı sikerim ha. Hep burada. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsunuz? Burada ne var? Şuradaki kalası alabiliyorsak alalım.
İşimize yarayacak çünkü. Kim ateş etti lan? Ahay be! Siz ölmediniz değil mi? Abi. Şurayı kapa. Kapa sikerim bak bir daha ateş. Al lan al. Yavşak. Şu ablayı almasınlar burada. Şimdi şöyle gidelim. Böyle gittiğimizde. Daha polis assault'a gelmedi. Yarısı bitmiş lan neredeyse. Kalktın. Kalktın ama beni affet. Polis! Ruhunuz duymuyor, polis girmiş içeri. Hangi şerefsiz ayağa kalktıydı? Bu gene kalktı bak. Kalkma. Kalkma diyoruz bak size. Kalkma diyoruz ama. Polis baskına gelmiş öyle diyor. Bu adamı da öldürmeyin ha, yazık olur. Ölmüş mü o? Abim. Kim öldürdü seni? Ha, ölmemiş. Yazık olur adama. Seni sikerim. Sizi sizin ikinizi de sikerim ha. Ananın amına sokayım. Yani ölürsek. Sikerim bak, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeden şu parayı götürmek istiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Kart mı çıktı lan? Vallahi billahi kart çıktı la. Sikti mi beni güvenlikçi? Gel buraya gel. Senin amına soktum şimdi güvenlikçi, gel gel. Hop. Sen kimin arkadaşını ateşi? Milletin arkadaşını ateş edersen böyle olur, bilmiyor musun? Amına soktuğumun evladı. Buna lan sis bombası atmış şerefsizler. Tamam ya. Ölmeyeceğim dedim mi ölmem ben beyler. Öyle sikerler adama. Ananın amına sokayım. Nereye tarıyorsun boş yere? Ha, nereye tarıyorsunuz boş yere? Devletin mermisine yazık lan. Seni de, seni de sikerim. Seni de sikerim. Hiç acımam, sikerim ha.
Nereye bıraktılar o gazı? Oraya gaz mı bırakılır amına koyayım ya. O adamı alın, sizi öldürürüm yoksa. Sen, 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 sen. Beyler şuraya can koydum. Can kapın. İki kişilik var. Can kapın hadi. Yukarıdan gelme ihtimalleri var ha. Sniperlar gelmiş öyle diyor. Kaç saniyesi var? Ee, yetmiş saniyesi var. Bir dakikadan fazla var. Bir dakika on saniye var. Zaten bir dakika on sekiz saniye vardı. Şu oyunu çok detaylı yapmamışlar. Ona söyleyeyim. Telefon yamuk duruyormuş, pardon. Ne oldu? Ne oluyor? Ne boşuna saklanma yarramın olsun. Boşuna saklanma. Son on saniye kala bozuldu herhalde. Bir on yirmi saniyesi vardır. Oha. kırk saniye kala mı bozuldum ya? Burada biri mi var? Yok. Boku bokuna elektrik çarptırıyoruz kendimize ya. Oldu mu lan? Hadi artık be. Beyler açıldı. Arla. Ananı sikeyim ben senin ananın. Ananın delik, ananın amının deliğini sikeyim. Evet, A nerede? A A. Buralar ne? Açılmıyor mu? Şunu aç, onu aç benim. Şunu açalım. Hadi bakalım. Pardon, parmağımı koydum. Hadi lan hadi. Bir şey çıkmazsa ağır küfür edeceğim beyler. Sensör yok, sensör yok işte. Bu ne? Seni sikerim. Onun anasını sikeyim olur. Ne geliyorsunuz lan?
Araba nerede ki? Araba bu tarafta, yürü. Oh, oh, buradan nasıl geçeceksek biz? Lan kaç! Tabi bunlar buraya girince bunları kurtardı. Beyler iyi gidiyoruz. Eh ne uçtular amına koyayım. Adam bir vurdu amına koyayım. Adam bir vurdu amına koyayım. Öldük. Siktir git abicim, ben seni biliyorum. Şu elli bin lirayı alırız inşallah. Araba bozulmaz. Nerede o amına koyduğumun yavşağı? Yürü yürü yürü. Yürü lan, çık şuradan. O beyler iyi. Burada adam yok. Şimdi burada sikerler evimizi ama.
What's up, Box? On my six. All right. Box, follow me. Okay. Sniper! Sniper! Sniper!
Ananı sikerim hemen.
Beyler biz oradan anca dört torba çıkartırız o kadar. Beyler hadi uçalım ya. Gidelim. on yedi dakika olmuş zaten bu bölüm.
Yeah, gonna get mine, yours, yours, and mine.
Bakalım next day var mı? Bıraktıysak iyi olur çünkü next day'de. İyi ki bırakmışız beyler. Bir bölüm daha var. Valla elli bin dolar alıp orada kaybetseydim çok kötü olurdu. İki bölüm olmuş. İki bölümlükmüş. Raid. Bakalım fuck siktir diyor.
The police are on our back like a fucking ponytail.
Polisten nefret ediyorum diyor. Araba bozuldu diyor.
They're on us like a fucking bumper sticker.
Sticker bulmak lazım diyor. Araba bekleyeceğiz diyor. Öf amına koyayım ya. Hop.
Get out! Shut the fuck up!
Tam da kafenin oraya gelmişiz. Neyine kapalı lan? Ben geldiysem buraya bu kapalı olamaz. Millet nereden çıktı peki? Burada kapalı izlemiyor ama. Böyle oyunu yapanı sikerim ha. Seni sikmişim. Beyler paralar gitmesin. Ananın amına sokayım. Oh iyi ki paralar gitmesin dedik değil mi? Evet daha araba gelecek. Sizin ananızı sikerim ananı. Of millet nereden girip çıkıyor o zaman ya? Bizim bir yer bulup sığınmamız lazım ama. Paralar orada değil mi hala? Buradan vay çakallar. Gitmiyor lan. Gitmiyor oğlum. Gitsene lan. Bu binaları yapanı sikeyim. Bu oyunu kuranı sikeyim daha doğrusu. Ya beyler bu araba daha gelmedi mi ya? Yeni araç. Ananı sikeyim. otuz saniye sonra da biz burada ölmezsek otuz saniye sonra gelecekmiş araç. Hazırlanın diyor. Tabi ölmezsek hazırlanırız. Paralar nerede? Ha. Geldi deme. Hadi be. Hadi artık sikeceğim evini. Hadi lan yirmi iki dakika oldu hadi. Nerede? Üh. Üh, zürriyetini siktim. Araba nerede araba? Polislerin içine park etmiş ya siktimin herifi.
Hadi. Hadi kurtaracağız. Allah iyi ki çok almamışız. Koş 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 koş. Paraları alacaklar şimdi. Aldı. Aldı. Aman okudum. Çocuklar almayın lan paraları. Bırak. Bırakmazsan canına mal olursun. İşte uzaklardan alınca böyle oluyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldunuz.
Fire those bullets like you mean it.
Uzaklardan almayacaksınız. Ben sazan gibi gittim T denizin ortasından aldım. Adadan aldım. Zaten bu kadardı şeyler.
Reminds me of that last gig, only sexier.
Açalım artık. Evet, teşekkürler. Bakalım daha bir gün daha olmaz yani artık. Ay. Eh be. Kartı da seçelim artık, yeter. Hadi para çık. Aa, maske çıktı. Maske bu ne lan, materyal çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dilerim.